Kümesin sansar dadandı.
Ya dayı sen niye böyle bir şey yapıyorsun ya? Açsana şu kapıyı.
Erdal dur! Erdal dur! Elektrik var! Erdal!
Oğlum e, dokunma.
Allah belanı vermesin.
Dokunma elektrik var.
Erdal iyi misin?
Dokunma.
Erdal iyi misin?
İyi misin?
Oğlum
Erdal.
kötü elektrikten mi oldu?
Oğlum senin derdin ne lan? Senin amacın ne lan?
Ha?
Sen kimsin?
Öldüreceğim lan seni! Orospu çocuğu!
Lan nereden buldun elektriği? Nasıl bir adam sen ya?
Lan!
Tamam sakin. Sakin abi.
Lan!
Nefes al.
Telefonlar çekmiyor lan! Lan telefon... İkisi de çek, telefonlar çekmiyor. Sen mi yaptın lan? Sen mi yaptın orospu çocuğu?
Dokunma. Dokunma elektrik var. Dokunma elektrik var. Yap. Elektrik var değil mi?
Cevher gibi bir şey olabilir. Amına kodumun çocuğu. Suratıma tükürdü. Lan suratıma niye tükürüyorsun pislik? Elektrik verdin yetmedi mi? İyi misin? Ben mi? Sen iyi misin kardeşim? Sana sor Serkan'a da sordum da sen iyi misin? İyiyim, kalkamıyorum. Ne yapıyor şu anda? Lazer tutuyor orospu çocuğu.
Jordan'ı hiç sevmem. Kendini çok beğenmiş biri.